Öncelikle ise merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Oyun ismi Wakers mi ne mi? Arkadaşlar oyun çok güzel. Oyun ismini arkadaşlar isteyen olursa verebilirim arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle düşmanları buluyorsunuz. Oyun yalnızca çok güzel. İlk oyuna başladığınız zaman arkadaşlar size böyle renksiz bir tabanca veriyor. Ben bunu renkli yaptım çünkü satın aldım. Rengini satın aldım ve onu güçlendirdim arkadaşlar. Burayı da hemen açalım arkadaşlar, bakın. Paraları verip burayı da açıyoruz. İşte buralar falan açınca size para veriyor, ne bileyim. Bu silah biraz güçlü arkadaşlar. Diğer ilk oyuna ilk başladığın zaman güçsüz bir tabanca veriyor. Ben şey yaptım arkadaşlar. Ben Uzi çalıya şey yaptım. Çıkarttım arkadaşlar. Bu çok güçlüdür arkadaşlar, bakın. Çok yüksek hasar veriyor. Yüksek hasar veriyor. Bunu bir türlü açamadım arkadaşlar. Şu kilitli şey var ya, kilit olması lazım. Bunu bir türlü açamadım arkadaşlar. Bu canavarlardan dikkat edin arkadaşlar. Bu canavar var ya. Bu canavarlar sizi öldürmesin arkadaşlar. Bunu da açamadım arkadaşlar. Yakıt istiyor falan. Yakıt yok. Diğer şey yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başka bir tane silah satın alalım. Hangi silah satın alabiliriz? Bekleyin. Ne var işte, tabanca var, şey var. Bunu AKM'ye alacağız arkadaşlar. AKM'yi satın aldık. Bakalım nasıl güçlü arkadaşlar oyunda. Üf üf üf. Çok iyi. Size ilk önce arkadaş şey veriyor arkadaşlar. Size var ya, tabancayı tek veriyor arkadaşlar. Uf, AKM bayağı güçlü. Ne kadar hasar veriyor? 7 veriyor.
Çok güçlü bir silah adam. Çok güçlü vuruyor, seri vuruyor. Hiçbir düşmanın sana yaklaşmasına izin vermiyor. Oyun çok güzel arkadaşlar, oyun efsane. Bakın buradan şu kapaklardan arkadaşlar yaratıklar falan çıkıyor. Bekleyin bakın gene çıkacak ve çıktı arkadaşlar bakın. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Buradan bakalım ne şey yapacak arkadaşlar. Ha burada kombin bize veriyor arkadaşlar, kombin. Şapka kombini veriyor. 500K yok daha 1 milyon. Ha oha oha. Bu 1 milyonu var ya arkadaşlar, kolay kolay çıkartamazsınız yani o kadar. 16 milyon yuh be. Kaç milyon lan? 16 bin. Bunlar var ya o kadar para kolay çıkartılmıyor arkadaşlar. Üf, ne kadar pahalı. Şu şapkayı satın alalım arkadaşlar. Şapkayı satın aldık. Diğer şeyleri falan da var arkadaşlar. Bakın şunları vuralım. Elmas falan veriyor arkadaş. Elmaslarla şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Kostüm alabilirsiniz. Nerede? Bir dakika, nerede şuydu kostüm, bekleyin. Bu değil. Bu da değil.
Arkadaşlar bakın şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şu sağ yok sağ değil. Sol en alt arkadaşlar. Bir tane ev gibi bir şey var arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar en alta iniyorsunuz. Bakın elmaslar var. Bir de insan figürü var. İnsan figürüne basıyorsunuz. Ondan sonra elmasınız varsa arkadaşlar bak şu kostümleri falan satın alabiliyorsunuz. Tabii ki benden olmadığı için arkadaşlar satın alamıyorum. 500 şeyiniz varsa arkadaşlar bunu alabilirsiniz. 5 bu bak 750 şu kostümü alabilirsiniz. Ne bileyim ıvır zıvır diğerleri falan bunlar kapalı. Şu kostümleri falan alabilirsiniz. Bu kaç artık, bu kaç elmas bilmiyorum arkadaşlar. Uzaylı kostümleri falan var, ne bileyim. Değişik değişik kostümler falan var arkadaşlar. Allah kahretsin, şeyleri bozdum. Şeylerimi bozdum arkadaşlar. Elmaslarımı bozdum yanlışlıkla. Yani yanlışlıkla derken ben bastım ama yanlışlıkla oldu. Bakın arkadaşlar şimdi tabancayla şey yapalım. Bu bakın tabanca daha yüksek olan şey yaptık bakın. Bu tabanca yüksek arkadaşlar. Rengini falan şey yapıyor bakın. Rengini falan alıyorsunuz. Size daha hasarlı tabanca veriyor. İlk önce renksiz tabanca size veriyor arkadaşlar. İlk oyuna başladığınız anda. Burada ne yapabiliriz başka? İşte silahları da şeyleri alabilirsiniz arkadaşlar bakın. Şunu alalım arkadaşlar şöyle. Diğer AKM gibi bir şey var. İşte bu silahları paranız olunca bu asa falan diğer silahları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika, yeni silah aldım. Ha, güzel değil. AKM bence daha güzel. Bir de Uzi de güzel arkadaşlar. Bakın Uzi. Uzi'ye bakın. Ama AKM'ye kıyaslaması arkadaşlar olmuyor. AKM bir de düşmanı vurunca arkadaşlar size para bir de altın veriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ölünce gene diriliyorsunuz arkadaşlar. Ölünce gene diriliyorsunuz. Yani ölünce sizi direkt oyundan atmıyor arkadaşlar. Gene diriliyorsunuz. Oyunu beğendim arkadaşlar. Oyun güzel yani. Güzel yani, vakit geçirebilirsiniz. De şunu açayım bak, bakalım arkadaş, şunu açabilir. Şunu açamadık. Para mı yeter? Bir dakika, şunu açalım arkadaşlar. Diğerinde bir şey yetersiz de açamadık. Şunu da açtık. Bir de şunu açalım arkadaşlar, bakalım. Parayı toplayınca arkadaşlar para, altınları falan, işte ne bileyim diğer şeyleri falan açabilirsiniz. Bir de şunu açalım arkadaşlar. Paramız yetiyor galiba. Evet, paramız yetiyor arkadaşlar. İşte böyle şeyleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şunu açalım. Ne bileyim, bu nedir? Kırmızı olan şey nedir ya? Normal paralar gidiyor arkadaşlar. Kırmızı paraya dönüşüyor. Artık neyse bilemiyorum arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor bilemiyorum. Ama aga AKM var ya, AKM efsane. AKM efsane. Bakın bu düşmanları vurdukça arkadaşlar para, altın falan diğer türlü şeyler veriyor. Ne bileyim böyle bir şey. İşte böyle oyun böyledir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu oyuna kaç puan veriyorum arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar, şöyle sakin bir yere gidelim. Bu oyuna arkadaşlar 10 üzerinden 10 üzerinden arkadaşlar 10 üzerinden 6 puan veriyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Boş da olsa yorum yapın arkadaşlar.